Merhaba Balık Burcu yol arkadaşlarım. Evet, son olarak sizin haftalık okumanıza geldi sıra. 25-31 Temmuz tarihleri arasında bakalım ne gibi enerjilerle hemhal olacaksınız. Sevgili kartlarım, lütfen bize söyler misin Balık Burcu yol arkadaşlarımı neler bekliyor bu haftaki enerjilerde? Evet, bakalım ilk kartımız neymiş? Şeytan kartıyla açtık. Yani bu hafta bazı alışkanlıklar, zararlı alışkanlıklar olabilir. Bazı bağımlılıklar olabilir. Bazı korkular gün yüzüne çıkacak olabilir. Bazı endişeleriniz, şüpheleriniz, şüpheli bazı olaylar sizi gelecek bulacak olabilir. Bazı sıkıntılı durumların ortasında kalacak olabilirsiniz ya da bir müddettir kendinizi bir şeylere bağımlı, bir şeylerin sanki mecazi anlamda kulu kölesi gibi hissediyorsanız bunların farkındalığına varacak olabilirsiniz. Bir mecazen tutsaklık yaşadığınız bir işten, bir ilişkiden, bir duygudan, bir alışkanlıktan bu hafta kurtulmak isteyecek olabilirsiniz. Ondan uzaklaşmak isteyecek olabilirsiniz. Ya da böyle bir alışkanlığınızın, böyle bir durumun farkına varacak olabilirsiniz. Ve bununla ilgili mücadele etmeye karar verecek olabilirsiniz. Kendinizi daha güçlü, zafere daha odaklı, istersem başarırım düşüncesinde ve kararlılığında hissedecek olabilirsiniz. Kartımızın sadece size tavsiyesi şöyle, der ki Balık burcu yol arkadaşlarımız her an bir köşeden bir tehdit çıkacakmış gibi hazır, tetikte ve alarmda olsun. Mücadele güçlerinde kendilerine güvensinler. Onlar bu alanda, mücadelede avantajlı konumdalar. Bu avantajlarını kullansınlar. Kendilerine inanırlarsa, çaba gösterirlerse zafer onların olacak.
Ve ilahi adalet yerini bulacak. Uzun zamandır toksik bir ilişkinin kurbanı gibi hissediyorsanız kendinizi, size zarar veren bir evliliğin içindeyseniz, bir ilişkinin içindeyseniz ama bir şekilde bağlarınızı kopartamıyorsanız, kurtulamadığınızı düşünüyorsanız ve kurtulamayacağınızı düşünüyorsanız eğer, bu hafta size kartlarımız diyor ki hayır, mücadele edersen, <clears throat> emek verirsen, kendine güvenirsen kurtulabilirsin. Sen avantajlı konumdasın. Elbette önüne çıkacak, görünen ya da görünmeyen engeller olacaktır. Ama hiç merak etme. Adaletin kılıcı keskin, terazisi eşittir. Dolayısıyla seni bu durumda bırakan kişiler, olaylar, durumlar ilahi adaletin tecelli etmesiyle birlikte bir nihayete erecek, bir sonuca, bir sonuçlanmaya, bir çözüme kavuşacak diyor kartlarımız sevgili yol arkadaşlarım. Eğer işte uğramış olduğunuz bir mobbingden bahsediliyorsa, örneğin ektiklerinizi biçeceğiniz ve ilahi adaletin tecelli edeceği bir hafta olabilir. Onun hayırlı sonuçlarıyla karşılaşacak olabilirsiniz. Dediğim gibi size baskı uygulayan, sizi ezen, sizi gerçek kimliğinizi ortaya koymaktan alıkoyan bir ilişki içerisindeyseniz, duygusal bir ilişki içerisindeyseniz ondan kurtulma, zincirlerinizden kurtulma kararlılığını gösterecek ve gerek yasal, gerek ilahi adalet düzleminde girişimlerde bulunacak ve sonuçlar alacak olabilirsiniz. Bir boşanma kararı, bir tedbir kararı, bir korunma kararı gibi. Her şey insanlar için. Ya da çoktandır üstesinden gelmek istediğiniz bir kötü alışkanlığınız var. Onunla ilgili olarak mücadele etmeniz halinde ondan kurtulabileceğinizi de bu kart öngörüyor. Ve bir kılıç kraliçesi. Kılıç kraliçesi hava grubundan bir dişil enerji veya bir eril enerji de olabilir. Bir kılıç kralını da yansıtıyor olabilir. Son derece kararlı, keskin fikirleri olan, son derece entelektüel, görüşlerine güvenilir, kendisine inanılır, anaçlık yönü olmasına rağmen İşinde, yaptığı işte, mesleğinde son derece kararlı, son derece bilgili, yön gösteren, yol gösteren ve zamanı geldiğinde sivri dilli ve dobra olabilen, adaletin kılıcını konuşturan, problemlerini iletişim yoluyla halletmeye gayret eden bir enerji mevcut gibi duruyor sizin bu haftaki genelinizde. Bu kişi size bu bağımlılıktan kurtulmanızda bir yardım sağlayacak olabilir, bir yol gösterecek olabilir, destek verecek olabilir. Maddi manevi sizin yanınızda duracak olabilir. Ya da siz kendinizi bir kılıç kraliçesi gibi kararlı, daha önceden konuşmaktan, iletişim kurmaktan korkar haldeyseniz buna istekli ve kararlı hissedecek olabilirsiniz. Bu hafta kararlı, kesin, temizleyici enerjiler söz konusu. Yani sizi en iyi halinizde olmaktan alıkoyan bazı durumlar, şartlar, bağımlılıklar, kişiler, olaylar, ilişkiler söz konusuysa sanki adil bir şekilde hayatınıza dahil olacak bir kişi yahut da adaletle ilgili bir destek, bir yardım, belki kolluk güçlerinin sizin yanınızda durması, o yolla alacağınız bir danışmanlık size yol gösterecek, sizi güçlendirecek, size mücadele gücü verecek ve bu yolda kendinizi daha kararlı ve eyleme hazır hissedecek olabilirsiniz sevgili dostlarım. Bakalım ipucu kartımız bize bu haftanın enerjileriyle ve kartlarımızla ilgili ne gibi destekler sunuyor? Pusula, karmaşadan çıkış. Evet, bir karmaşa yaşanıyor. Gerek duygularda, gerek düşüncelerde, gerek sosyal ya da iş ortamınızda, belki aşk ilişkinizde sizi baskılayan, sizin elinizi kolunuzu bağlayan, sizi gerçek kimliğinizden uzaklaştıran bir karmaşa, bir baskı hali, bir sıkıntılı durum söz konusu. Ancak pusulanız kendinize güven, ilahi adalete ve gerçek adalete olan inancınız ve bu yöndeki kararlılığınız olacak. Bu pusulayı mantıklı çözümleri, mantıklı yardımları Muhakkak değerlendirin ve yanınızda destek olarak onları bulundurun der kartlarımız. Oracle kartlarımıza bir baktığımızda onlar da diyor ki keşif. Bu kartımız kendini bize gösterdi. Demek söylemek istediği bazı şeyler var. Kendinizdeki gücü keşfedecek olabilirsiniz. Çoktandır bu içinde hapsolduğunuzu, mecazi anlamda köle olarak tutulduğunuzu, ezildiğinizi, baskılandığınızı ve çaresiz kaldığınızı hissettiğiniz durumlar, olaylar, duygular, düşünceler söz konusuysa eğer, alacağınız yardımlarla ve inancınızla, kendinize güvencinizle pusulanızı belirleyecek, yönünüzü netleştirecek ve kararlılıkla bu karmaşadan çıkacaksınız. Yeni kurtuluş yolları, yeni varoluş yolları, yeni çözüm yolları keşfedecek olabilirsiniz bu haftanın enerjilerinde. Yahut da bu bağımlılıktan kurtulduğunuzda aslında nelere muktedir olduğunuzdu, içinizde ne gibi cevherler taşıdığınızın farkına da varacak olabilirsiniz. Uzun zamandır yeteneklerinizi kullanmıyorsanız, yetenekleriniz iş hayatında öteleniyorsa, dikkate değer bulunmuyorsa, eziliyorsanız, hak ettiğinizi alamıyorsanız, işte bu hafta o yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz, o yeteneklerinizi birilerinin keşfedebileceği, hatta sizin bunları keşfedebileceğiniz bir hafta olacak gibi duruyor. Ve belki bu keşifle bu gücü elde edecek ve kurtuluş yolunda güzel bir maceraya, güzel bir serüvene adım atacaksınız. O kararlılığı kendinizdeki gücün, cesaretin, niteliklerin farkına vararak o yola çıkmaya karar vereceksiniz. Tereddütte kalma durumunuz var. Evet, ilk etapta aklınız karışabilir. Çünkü uzun bir zamandır belki yeteneklerinizin aslında olmadığı konusunda telkinlerde birileri bulunuyor olabilir. Ya da yaşamış olduğunuz durumlar sebebiyle aslında çok güçsüz, yetersiz, niteliksiz olduğunuzu düşünüyor siz de olabilirsiniz. Ve bazı şeylerin ayırdına varmaya başladığınızda belki hayatınıza giren birileri size asıl gücünüzü, ortaya koyduğunda sizin de bir an için ne yapacağınızı şaşıracağınız, muallakta kalacağınız, ne diyeceğinizi bilemeyeceğiniz, belki hangi yöne doğru gitmeniz gerektiğine karar veremeyeceğiniz bir dönem söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi bu karmaşadan çıkmanız kararlı olmanıza ve hem ilahi hem de gerçek adalete güveniyor olmanıza, tabii en başta kendinize ve yeteneklerinize, cesaretinize güveniyor olmanıza bağlı olacak. Sevgili balık yol arkadaşlarım için bakalım bu aslan yeni ayı meleklerimizle size nasıl bir hediye gönderiyor derken o zaten kendini gösterdi. Yalnızca sevgiyi gör. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak. Ve her insanın içinde, buna kendin de dahil, yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Bir müddettir sevginin size uğramadığını, sevgiyle bir şeylere çözüm bulamadığınızı, içinde bulunduğunuz ortamdan çıkış yolu için sevginin bir anahtar olamadığını düşünüyorsanız eğer, hayır, bu konuda lütfen inancını sağlamlaştır. Kendindeki sevgiyi, kalbindeki temizliği, inançlarındaki, amaçlarındaki temizliği ve masumiyeti yeniden keşfet. Kalbine inan, o doğruyu biliyor. Kalbinin gösterdiği yolda git. O seni doğru yönlendirecek. Her şeydeki ve herkesteki sevgiye odaklan. Eğer bazı şeylerin, mesela maddiyatın, mesela gücün, mesela ihtirasın, mesela kazanma arzusunun kulu, kölesi olduğunuzu düşünüyorsanız, kartlarımız bize diyor ki bu durumdan artık uzaklaş. Senin amaçlarına ulaşman, senin en iyi haline ulaşman, senin daha parlak, daha güzel bir geleceğe ulaşman sevgiyle olacak. Sevgi senin pusulan ve karmaşadan çıkış biletin olacak diyor kartlarımız. İşte böyle sevgili Balık Burcu yol arkadaşlarım, sizin de bu haftaki enerjileriniz, mesajlarınız ve hediyeleriniz buydu. Umarım sizin ve bütünün hayrına olsun her yeni gelen, her yeni doğan gün size yeni umutlarla, yeni güzelliklerle gelsin. Sizleri çok seviyorum. Haftanız çok güzel geçsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.